Sevgili anne baba ve çocuklar, hepiniz Eğitimle Başla kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle beraber müzik enstrümanlarını ve seslerini tanıyacağız. Başlamadan önce Eğitimle Başla kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle çok daha güzel, çok daha kaliteli eğitim videolarını sizlere ulaştırmaya gayret edeceğiz. Bugünkü eğitim videomuzda önce müzik enstrümanının ismi gelecek. Sizler ismi gelen enstrümanı zihninizde canlandıracaksınız. İkinci aşamada ise müzik enstrümanının arkasında, bir perdenin arkasında enstrümanın sesini duyacaksınız. Sizlerden tahmin etmenizi bekleyeceğim. Ve perdeyi açacağız. Müzisyenin hangi enstrümanı çaldığını görüp tahminimizle eşleştireceğiz. Çok eğlenceli bir video. Şimdiden başarılar. Hazırsanız başlayalım. Lütfen bize destek olmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok ama çok teşekkürler. Başlayalım. Akordiyon. Boyayayım mı? Bu bir akordiyon çocuklar. Bakın. Akordiyon. Devam ediyoruz. Tulum. Bu bir tulum. Tulumu boyayayım mı? Resmini getireyim mi? Bastım geldi. Bu bir tulum çocuklar. Bakın. Daha önce hiç tulum gördünüz mü çocuklar? Peki. Banjo. Banjo deyince zihninize bir şeyler canlandı mı? Hiç daha önce görmediniz mi? Peki banjo çocuklar böyle bir şey. Birazcık saza benziyor değil mi? Peki. Devam ediyorum. Klarnet. Klarnet deyince zihninizde bir şekil, şema, bir resim canlandı mı çocuklar? Daha önce hiç klarnet çalan birisini gördünüz mü? Ya da klarnet sesi duydunuz mu? Peki. Boyayın bakalım klarnet nasıl bir şeymiş? Evet çocuklar bakın. Bu bir klarnet. Devam edelim mi? Peki. Davul. Hepinizin gözleri ışıldadı. Davulu biliyorsunuz demek ki. Hemen bekletmeden davulun resmini çizeyim. Bakın. Davul. Devam ediyorum. Flüt. Flüt de diyoruz çocuklar. Yan flüt de vardır. Flütü getirelim. Bakın bu bir flüt ya da yan flüt de diyoruz biz buna. Bu da bir müzik enstrümanı çocuklar.
Gitar. Gitar biliyorsunuz değil mi? Ya da gitar çalan insanlar gördünüz değil mi daha önce? Pekala. Evinizde gitar mı var? Peki, bravo. Kim çalıyor sizden? Abiniz mi, ablanız mı? Peki, evet çocuklar, bazı evlerimizde abilerimiz, ablalarımız, anne ya da babalarımız gitar çalabiliyorlar tabii ki de. Bazı evlerde gitarlar var. Gitarın resmini görelim. Evet, bu bir gitar çocuklar, gördüğünüz gibi. Arp. Daha önce hiç arp gördünüz mü? Ya da arp'ı duydunuz mu çocuklar? Arp, bakın böyle bir şey. Resmi gelsin mi? Hemen fırçamıza tıklayalım. Arp geldi. Arp böyle bir şey çocuklar, bakın. Piyano. Piyanoyu duydunuz değil mi? Herkes biliyor. Fırçamıza basıp resmini getirelim. Bu bir piyano. Saksafon. Saksafon. Duydunuz mu saksafonu çocuklar? Peki saksafonun resmi gelsin mi? Gelsin. Bu bir saksafon. Peki. Def. Defi biliyor musunuz? İşte size def. Bakın. Çelik üçgen. İşte size çelik üçgen. Bakın böyle bir şey. Şuradan tutuluyor. Bu metalle de çelikle de bu üçgene vurulduğunda güzel sesler çıkartıyor. Trombon. Resmi gelsin mi? Bu bir trombon. Evet. Trompet. Fırçaya basıyorum, resmini görelim. Merak ettim. Trompet. Bakın. Keman. Keman sesini seviyor musunuz çocuklar? Peki. Ben de çok severim. Keman. Bakın. Bu bir keman. Bu da kemanın yayı. Peki. Violonsel. Duydunuz mu daha önce? Aferin size. Duyduklarınız da var. Bazıları hiç duymamış. Bu da bir violonsel çocuklar. Peki. Ksilofon. Gelsin mi? Gelsin. Bu bir ksilofon çocuklar. Bravo size. Evet çocuklar. Karşımızda. Şimdi en eğlenceli kısmına geçtik. Perdemizden birazdan perdeyi kapatacağım. Sesi vereceğim. Sizler hangi müzik aleti olduğunu tahmin edeceksiniz.
Evet. Sonra sizin tahminlerinizle müzisyenin ne çaldığını eşleştireceğiz ve sizleri alkışlayacağız. Hazır mısınız? Peki. Çok mu eğlenceli? O zaman kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve tüm bildirimleri açmayı da unutmuyorsunuz çocuklar. Sizler bize destek verirseniz çok daha güzel, çok daha kaliteli eğitim videolarını sizlerle biz her zaman paylaşmaya hazırız. Pekala, başlayalım. Eğlence başlasın. Peki. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum, dikkatli dinleyin. Bir daha veriyorum. Evet. Ne çalıyor çocuklar? Violonsel. Bakın. Bakın. Bir violonsel. Devam ediyoruz. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum. Perdeyi açayım mı? Ne çalıyor sizce? Aferin. Saksafon. Bu bir saksafon çalıyor çocuklar. Sesini bir daha veriyorum saksafonun, bakın. Bravo. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum. Hazır mısınız? Aferin. Hemen söylediniz. Açayım mı perdeyi? Açtım. Bu bir keman. Aferin. Bakın keman sesi böyle bir şey. Evet. Keman. Peki. Müzisyen ne çalıyor? Perdenin arkasında. Sesini veriyorum. Ne çalıyor bu müzisyen? Aferin, bunu da bildiniz. Bravo size. Gelsin müzik aletimiz. Bu bir gitar. Çok kolaydı değil mi bu? Peki sesini verelim gitarın bir daha. İyice zihnimize kazınsın. Gitar. Bakın. Peki. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum çocuklar. Ne çalıyor çocuklar bu müzisyen? Aferin. Bunu bazılarınız bilemedi gibi sanki. Evet, bir daha sesini veriyorum. Peki. Bu bir piyanoydu çocuklar. Çok basit. Aferin size. Piyano sesi bakın. Aferin size. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum.
Ne çalıyor? Aferin size çocuklar. Flüt tabii ki de ya da yan flüt de diyebilirsiniz. Bakın. Aferin. Müzisyen ne çalıyor? Çok eğleniyorsunuz değil mi? Peki, çok güzel. Sizler böyle eğlendikçe bizler de çok mutlu oluyoruz. Çok daha güzel, çok daha iyi kalitede eğitim videolarını sizlere ulaştırmak için çaba sarf ediyoruz çocuklar. Hep mutlu olun, hep gülün diye. Evet, ne çalıyor bu müzisyen? Akordeon. Sesine bakın ne kadar güzel bir sesi var bak. Peki. Ne çalıyor müzisyen? Tahmin edenler bravo size. Bu bir def çocuklar, bakın. Def çalıyor. Def sesini bir daha duyalım. Peki. Müzisyen ne çalıyor? Ne çalıyor bu müzisyen? Sesini vereyim mi? Aferin size. Bravo. Bu bir banjo. Aranızda bilenler oldu. Banjo. Sesini bir daha vereyim şu banjonun. Peki. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum çocuklar. Veriyorum. Açayım mı perdeyi? Aferin size. Tahminler doğruydu. Davul. Çoğunuz bildiniz bunu. Bakın. Evet. Müzisyen ne çalıyor? Trompet. Bravo. Bakın trompet sesi. Evet. Müzisyen ne çalıyor çocuklar? Veriyorum sesi. Tahminler gelsin. Aferin. Çoğunuz bildiniz bunu. Ksilofon. Evet. Evet. Çoğu okulda var değil mi? Aferin. Bir daha dinleteyim size şunun sesini. Ksilofon. Müzisyen ne çalıyor? Aferin, bunu da çoğunuz bildiniz. Bravo size. Tulum. Bakın tulum sesi. Bu tulum sesi çocuklar. Müzisyen ne çalıyor?
Açayım mı perdeyi? Bravo size. Klarnet. Bakın. Çok eğlendiniz değil mi? Ne güzel. Devam ediyorum. Müzisyen ne çalıyor? Bu bir çelik üçgen çocuklar, bakın. Duyalım sesini. Müzisyen ne çalıyor? Trombon. Ne çalıyormuş müzisyenimiz? Trombon. Şunun sesini bir daha duyalım bakalım trombonu. Peki. Devam ediyoruz. Müzisyen ne çalıyor? Ne çalıyormuş bakalım. Açayım mı perdeyi? Peki. Bu bir flüt. Bakın. Sesini duyun. Müzisyen ne çalıyor? Sesini veriyorum çocuklar. Hazır olun. Tahminler gelsin. Peki. Çoğunuz bildiniz. Aferin size. Açayım mı? Açtım. Bu bir arp. Bakın. Arp çalıyor. Aferin size. Evet çocuklar. Bugün sizlerle beraber müzik aletlerini, yani müzik enstrümanlarını, isimlerini, kendilerini ve seslerini tanıdık ve eğitim videosunu tamamladık. Bizlere destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.